Merhaba, bu maçlar kaçmaza hoş geldiniz. Haftanın önemli maçlarını konuşacağız. Bundan böyle her hafta sonu değerli başlıkları dile getirmeye çalışacağız. Tabii bu hafta derbi haftası. Fenerbahçe Galatasaray dev derbi. Bu maçta ne olabilir? Kanımca farklı bir derbi izleyeceğiz. Fenerbahçe Galatasaray derbileri normalde gerginlik açısından üst seviyede, oyun açısından alt seviyede kalan mücadeleler oluyor. Sanki bu hafta biraz farklı bir maç ekranlara ve izleyicilere yansıyacak. Fenerbahçe'nin sahasında taraftarının da etkisiyle çok coşkulu başlayacağını, baskılı bir futbol oynayacağını düşünüyorum. Zaten sene başından beri Jesus Hoca'nın ezber oyununun bu maçta konsantrasyonla üst seviyede olacağı fikrindeyim. Diğer taraftan Okan Buruk Hoca'nın takımı biraz daha aslında pragmatik oynayabiliyor. Oyun içinde oyununu değiştirebiliyor. Daha set oyunu oynayan, daha pas oyunu oynayan tarafında Galatasaray olacağını düşünüyorum. Bu maçta Galatasaray'ın özellikle Oliveira ile atacağı uzun toplarla pozisyon bulabileceği düşüncesindeyim. Fenerbahçe'nin ise baskı oyununda ön tarafta King'in öne çıkacağı bir performansla dikkat çekeceğini düşünüyorum. Yine Ferdi de Fenerbahçe adına hem aslında pas oyununda hem geçiş oyununda kilit oyuncu olacaktır. İki tarafında gol bulacağı, gol sayısının her zamankinden yüksek olacağı bir derbi bekliyorum. Kadıköy'de güzel maç olur umarım. Bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Tabii İspanya'da Barcelona Atletico Madrid mücadelesi yapılacak. Dünya Kupası arası sonrası Barcelona çok da iyi başladı diyemeyiz. Xavi'nin öğrencileri biraz eleştiriliyor. Hatta Xavi'nin kendisi de. Haliyle bu maçtan bir refleks vererek ayrılmak isteyeceklerdir. Puan durumuna bakın, aynı Real Madrid'de. Barcelona lider ama puan durumu aynı. Haliyle burada zorlu mücadelede kaybetmek istemeyecek Barcelona. Şunu belirteyim, yani 2019'dan beri evinde kaybetmiyor Atletico Madrid Barcelona'ya. Yine zor anlar yaşatacaktır Simeone'nin öğrencileri. Hücum hattında nasıl bir seçim olacak Xavi'den, bence bu belirleyici olacak. Maçın kilit oyuncusu Ansu Fati olur diye düşünmekteyim. Biraz formda görünüyor. Kendini tekrar bulmaya başladı. Yine bir B planı olarak Ferran Torres'i de görüyorum Barcelona adına. Yani Barcelona'nın bu maçı kaybetmeyeceği düşüncesindeyim. Biraz ortada görünen bir mücadele ama şampiyonluk yarışı açısından çok çok kritik olduğunu belirtmem lazım. Geçelim FA Cup serüvenine. Manchester City Chelsea mücadelesi. Daha birkaç gün önce bu iki takım bu kez Stamford Bridge'de karşı karşıya geldiler. Tek golle maçı kazanan bildiğiniz gibi Manchester City oldu. Hatta orada değişiklikleri çok fayda etmişti. Pep Hoca'nın sonradan oyuna giren bir kanatta Jack Grealish, diğer tarafta Riyad Mahrez. Biri asisti yaptı, biri golü.
Her zamanki City değil bu. Bir önce onu söyleyeyim. Biraz daha Haaland yönelikli bir oyun oynuyorlar. Bu da belki savunma anlamında durdurmalarını rakiplerin kolaylaştırıyor. Böyle söyleyebiliriz. Ama Chelsea'de de şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla sakatlık yaşadılar. Zaten bir sakatlık listesi vardı. Hani ta Kante'den, Reece James'ten beri devam eden. Maça Mount sakatlığı nedeniyle çıkamadı ligde. İkinci dakikada Sterling sakatlandı. 22. dakikada Pulisic sakatlandı. Bu kadar sakatın ardından oyuna giren genç oyuncuların aslında iyi performans verdiğini gördük. Ama yine de yeterli olmuyor tabii. Muazzam bir Zakaria izliyoruz bu arada, onu söyleyeyim, bir not olarak düşmek istedim. City önde görünüyor bu maçta. İki takımın da rotasyon yapacağını düşünüyorum. Onu dile getirmem lazım ama Chelsea'nin eksikleriyle beraber City önde görünüyor. Bir tane buraya not düşeceğim. Graham Potter hocanın şimdiden geleceği tartışılmaya başladı. Bu anlamda takımda bir reaksiyon olacak mı hocayı yükseltmek için? Sonuçta kupa maçı, en azından oradan ilerlemek isteyecekler. Bunu göreceğiz ama City'nin galibiyete yakın olduğu bir karşılaşma sanki Etihad'da oynanacak gibi. Haftanın dikkat çeken maçları bunlardı. Gelecek maçlarda görüşmek üzere.